Hakan Çalhanoğlu.
Çok önemli oyuncu. Fenerbahçe Tadic ve Dzeko'dan sonra iki tane çok önemli liderini kaybetti. Hakan Çalhanoğlu bu anlamda değerli bir takviye olur Fenerbahçe transferi gerçekleşirse. Belli ki oyuncu Inter'den ayrılmak istiyor. Inter'in de 25 milyon euroluk bir beklentisi var. Az önce biraz İtalyan basınına göz atma imkanım oldu. Onlar da Inter'in Hakan'ı 25 milyon gibi satıp yerine Leverkusen'den Granit Xhaka'yı almak istediğini ifade etmişler. Xhaka zaten Fenerbahçe'nin de gündeminde olan bir oyuncuydu. Ya Fenerbahçe'yi zaten hani top oynama becerisi yüksek net bir 6 numaraya ihtiyacı bence var. Hakan Çalhanoğlu da bunu dünyada en iyi yapabilen yani 2-3 oyuncudan biri işte. İlk sıraya Rodri'yi koyarım. Rodri de geçen sezon çok ciddi bir sakatlık yaşadı. Zaten Ballon d'Or'un sahibi.
Evet.
Yani ikinci sıraya Hakan Çalhanoğlu'nu koyabilir miyiz? 2'ye 3'e koyarız bence. Yani 4 değil kesinlikle. Hakan Çalhanoğlu ilk 3'te olur bence. Toplu oynama becerisi üst düzey 6 numaralar arasında. Fenerbahçe'nin direkt ihtiyacı olan bir profil. Dün oynanan hazırlık maçında da mesela ilk yarı ve ikinci yarıda geceyle gündüz gibi bir fark vardı Fenerbahçe'de. İkinci yarı Sofyan Amrabat girdikten sonra ve İrfan Can Eğribayat girdikten sonra biraz daha topa sahip olan bir Fenerbahçe gördük. Bu anlamda Fenerbahçe biraz daha Amrabat'ın da daha kalitelisi lazım. Hakan Çalhanoğlu bence tam olarak o oyuncu. Bununla beraber bence Fenerbahçe'ye biraz toplu oynama becerisi yüksek bir de kaleci gerekiyor. O açıdan hani Galatasaray'da Ederson transferini bitirirse ben Fenerbahçe'nin sezona çok İrfan Can'la başlayacağını pek düşünmüyorum açıkçası. Bir tane toplu oynama becerisi yüksek kaleci, bir tane Hakan Çalhanoğlu gibi veya Granit Xhaka da olur, çok fark etmez.
Hiç isim çıkmıyor bu arada.
Evet, isim çıkmaması enteresan.
En son Tarık Çetin'i aldılar. Üçüncü kaleci olarak.
Yani Tarık Çetin biraz Avrupa listesine fazladan oyuncu eklemek için yapılmış bir altyapı hamlesiydi.
Evet.
O açıdan ben Ederson ismi geçmişti aslında Fenerbahçe ile. Mourinho'nun oyuncuyla FaceTime'den konuştu ama anlaşamadığına dair haberler görmüştük. Muhtemelen orada Şampiyonlar Ligi faktörü Galatasaray'ı öne çıkartmıştır biraz daha. Hakan Çalhanoğlu Inter'den belli ki ayrılmak istiyor ve yani Galatasaray'la görüştü. Olmadı. Şimdi Fenerbahçe, hani Fenerbahçe'nin direkt ihtiyacı olan bir oyuncu ama çok kolay bir transfer değil. Eğer gerçekleşirse muhtemelen Fenerbahçe tarihinin en pahalı transferi olacak. En-Nesyri'ydi bu rekor geçtiğimiz sezonda. Hakan bu paraları eder mi? Bence eder. Zaten son 3 sezonun ikisinde Şampiyonlar Ligi finali oynamış bir oyuncudan bahsediyoruz. Ve Inter'in önemli parçalarından biri. Geçen yaz Bayern Münih'i reddettiğini açıklamıştı Inter'de kalmak için. Inter bir teknik direktör değişikliğine gitti. Simone Inzaghi ayrıldı ve yerine Cristian Chivu geldi. Çok iyi bir sezon geçirmeyecek gibi gözüküyor Inter açıkçası ve Hakan'ın da bunu şimdiden öngörüp takımdan ayrılmak istemesini bir nebze anlayabiliyorum ben. Gelirse ben sadece kendi performansını yukarı taşımasının yanında takımdaki birçok yerli oyuncunun da performansını yukarı taşıyacağını düşünüyorum. Çünkü milli takımında şu anda doğal lideri konumunda Hakan Çalhanoğlu. Yani Çağlar Söyüncü'yü de yukarıya taşıyabilir. Belki takımda kalırsa Cengiz Ünder'i de yukarıya çekebilir. İsmail Yüksek'e çok ciddi bir etkisi olabilir. Çünkü milli takımda zaten İsmail ile Hakan zaman zaman birçok kez birlikte de oynuyorlar. O açıdan Fenerbahçe için birçok şeyi yukarıya taşıyabilecek bir transfer. Ama bakalım gerçekleşecek mi? Göreceğiz çünkü çok kolay olmayacaktır.
Sarper.
Bir kere tam bir Jose Mourinho oyuncu tipi ve Jose Mourinho oyun sistemine uygun bir oyuncu olduğunu söyleyebilirim ben Hakan Çalhanoğlu'nun. Nedir bu? İşte Inter'de özellikle son 2-3 sene içerisinde Simone Inzaghi ile beraber biraz daha oyununu değiştirdi Hakan Çalhanoğlu. Kendi açıklamaları da var zaten, röportajları. Ben aslında derin bir oyun kurucuyum diye. Ve Inter'de biz aslında çok sık bir şekilde son 2-3 sezonda şunu görüyorduk. Skoru aldıktan sonra biraz daha böyle yüksek maçlarda, tansiyonu yüksek karşılaşmalarda, ciddi sınavlarda, Şampiyonlar Ligi'nde topu rakibe bırakıp kendi yarı alanında biraz daha kompakt bir şekilde bekleyen bir Inter takımına rastlıyorduk ve Hakan Çalhanoğlu da burada aslında pozisyon bilgisiyle, biraz da o topsuz oyuna katkısıyla, toplu oyun dışında topsuz oyuna da katkısıyla beraber orada fark yaratıyordu aslında. Oyununu geliştiren bir Hakan Çalhanoğlu vardı. Nitekim Mourinho'nun da geçtiğimiz sene böyle oynadığı birçok karşılaşmaya şahit olduk. Yani biraz daha kendi yarı alanında eğer skoru da aldıysam kompakt kalayım ve bu noktada işte pozisyon bilgisi yüksek oyuncular, daha da dengeli oyuncular elimde olsun tarzı. Ki Hakan da aslında böyle bir oyuncu. Hakan'ın ben oyun hızını da Fenerbahçe'de yukarı çekebileceğini düşünüyorum. Yani genel kanı tabii işte Hakan oyun hızı denince Hakan hızlı bir oyuncu mu ya deniliyor ama hayır. Hakan top ayağına geldiği zaman çok hızlı düşünen, oyun zekasıyla beraber fark yaratan bir oyuncu.
Oyun bilgisi yüksek.
Evet, oyun bilgisi yüksek bir oyuncu ve gerçekten top ayağına geldiğinde bir anda seni o geçişi başlatabilecek de bir oyuncu zaten. İşler ters gittiğinde, set hücumunda, rakip yarı alanına yerleştiğinde yine o kilidi açabilecek oyuncuların en başında gelir Hakan Çalhanoğlu. Ve Uğur da değindi. Gerçekten oyuncunun liderlik özellikleri de var şimdi. Fenerbahçe kırılgan bir takım. Bunu birkaç senedir görüyoruz zaten.
Evet.
Yani o belli bir eşiği geçemiyor. İşler ters gittiğinde taraftar camia bir anda bir bölünmüşlük yaşıyor. Takıma da yansıyor bu. Ama Hakan Çalhanoğlu bu beklentiler içerisinde biraz daha beklentilerin altında kalmayan da bir oyuncu aslında. Bunu milli takım döneminde çok sık gördük. Çok da eleştiriliyordu milli takım döneminde. Ama o eleştirilerin altından kalkmasını da bildi Hakan Çalhanoğlu. Yani bu tür sınavlardan da geçtiğine şahit olduk Hakan Çalhanoğlu'nun. O yüzden ben olası bir Fenerbahçe'ye transferinde verimli olabileceğini düşünüyorum.
Bu arada oyuncunun İstanbul'da da fotoğrafları sosyal medyada bugün hayli yer aldı.
Evet, bir de işin duran top faktörü yönü var.
Tabii, o da var.
Galatasaray geçen sezon şampiyon olurken birçok maçta işte 0-0'ı 1-0 yapan veya 1-1'i 2-1 yapan golü duran topla buldu. Hatta ben bunu detaylı bakmıştım.
Ligin en fazla duran top golü atan ki son iki sezonda takımıydı.
Evet, ben hatta buna daha detaylı bakmıştım. Avrupa'nın 10 büyük liginde son 10 yılda Galatasaray'dan daha fazla bir tek sezon içerisinde duran top gol atan tek takım Atletico Madrid'de. Atletico Madrid'in bir sezonunda çok fazla duran top gol atılmış. Onun dışında son 10 sezonda 10 büyük ligde Galatasaray ikinci sıradaydı. Bu açıdan çok büyük fark yarattı Galatasaray duran top golleriyle. Gabriel Sara faktörüyle birçok maç çözüldü.
Evet.
Hatta ilk Beşiktaş maçını hatırla mesela. İki duran top golü, ikisinde de Sara'nın imzası var.
Evet. İki duran top.
Fenerbahçe biraz geride kaldı bu açıdan. Hakan Çalhanoğlu buna da çözüm olabilecek bir oyuncu. Çok uzak mesafeli, frikikleri çok iyi kullanıyor, duran topları çok iyi asiste dönüştürebiliyor.
Doğru. Şut performansı yine.
Bu da var. Uzaktan birçok maçta Fenerbahçe'ye karşı rakipler derinde savunma yapacak. Derinde savunma demek birçok uzaktan şut imkanı demek. Bunu da yapabilecek bir oyuncu. Bir de işin şu boyutu var. Fenerbahçe tarihinde çok fazla pasör, derin oyun kurucu yok. Daha çok işte daha sert kesici alt numaralar gördük. Mehmet Topal gibi, Luis Gustavo gibi. Beşiktaş bunu daha önce Miralem Pjanic'le deneyimlemişti. Belki Beşiktaş performansı beklentilerin altında kaldı ama bence iyi maçlarda çıkartmıştı Pjanic. Yine Galatasaray'da Jean-Michel Seri'de, Steven Nzonzi'de bu profilde oyunculardı. Fenerbahçe'de çok fazla böyle oyuncu görmedik. İşte Jose Sosa'yı belki buna sayabiliriz ama Sosa da geldiğinde çok ilerlemiş bir yaşta geldi ve yani çok iyi bir dönem geçirmedi Fenerbahçe formasıyla. O açıdan ben Hakan Çalhanoğlu gelirse ve başarılı olursa Fenerbahçe camiasında o kulüp kültüründe 6 numaraya bakış açısını da değiştirebileceğini düşünüyorum. Çünkü artık Fenerbahçe gibi ligin şampiyonluk adayı takımların biraz daha pas kalitesi yüksek oyuncularla oynaması gerektiğine inanıyorum. Hani Avrupa'nın büyük takımlarına baktığınız zaman, şampiyonluk adayı takımlarına baktığınız zaman hemen hepsinin 6 numarası topla haşır neşir olabilen, topla oynama becerisi yüksek oyuncular. Bugün Real Madrid'de işte Toni Kroos futbolu bıraktı. Bir senedir Real Madrid Kroos'un boşluğunu dolduramadı. Hani belki Real Madrid forması giyse Hakan Çalhanoğlu sırıtmadan oynayabilecek bir oyuncu o açıdan. Hani kendi mevkisinde dünyanın en iyi birkaç oyuncusundan birinden bahsediyoruz. Bu da bence eksikliklerden biri. Hani bugün Galatasaray kadrosuna bakıyorsun, Victor Osimhen'e dünyanın en iyi santraforundan biri diyebiliyorsun mesela. İlk 5'in içine sokabiliyorsun. Veya Ederson gelirse iyi yapabildiği şeyler açısından yine ilk 3'e ilk 4'e yazabileceğiniz bir kaleci. Galatasaray kadrosunda bu anlamda kendi mevkisinin en iyi oyuncuları var. Ama Fenerbahçe kadrosunda bu tarz bir profil var mı? Hani kendi mevkisinin en iyi oyuncusu budur diyebileceğimiz veya en iyi 2-3 oyuncudan biri. İşte belki gelirse hani Milan Skriniar belki o da son yıllardaki performansını düşündüğümüzde ama Hakan Çalhanoğlu gelirse direkt bunun karşılığı olacak Fenerbahçe açısından. Galatasaray ile Fenerbahçe arasındaki o kadro makasını biraz daraltabilecek bir oyuncu. Fenerbahçe'yi de şampiyonluk şansını yukarı çekebilecek bir oyuncu Hakan. Ama dediğim gibi çok kolay bir transfer de değil.